Bir arkadaşımız demiş ben bu yapamıyorum. Mesela yani. Aç lan eski defterlerinizi. Şimdi buraya yuvarlak yuvarlak yapıyoruz. At lan büyük bir çizgi, küçük bir çizgi. Bu büyük olacak. Yanlış yaptım. Yaptım mı?
Yani önce şöyle okuyalım bak. Bu atıyorum bu yok.
Yap lan böyle bir şey. Ondan sonra şunları küçült. Yap lan yukarılara. Al lan eline bir tane pokas kağıt. Al o kağıdı katla şimdi. Onu yuvarlaklaştır lan onu. Onu biraz üstünden geç şimdi. He, bir de şimdi burayı şurayı birazcık karart. Sonra tekrar buraya. Hikayeye al. Yine böyle yap. Ondan sonra küçük küçük şöyle yap. Yaptım mı lan onu? Bir dakika. Onu şimdi burayı tekrar azıcık boya. Sonra kaşı yap. Ay yap onu. Diğer videomda var zaten. Şunu yapmıştım. Oradan da şöyle çizimlerim var. Bir dakika. Şöyle gözler bakıyor sana. Yap bunu.